Adam, vahşi kadının bedeninde 1000 yıldır birikmiş kiri yüksek basınçlı su tabancasıyla temizlemeye karar verir. Tazyikli suyun sert etkisiyle kadının vücudundaki kir tabakaları tek tek sökülüp düşerken vahşi kadın bu amansız basınç altında neredeyse boğulmak üzere nefessiz kalır. O esnada köşeden olan biteni sessizce izleyen kızları durumun vahametini kavrayarak aceleyle koşar ve kimse zarar görmeden araba yıkama makinesinin düğmesini kapatıp muhtemel bir faciayı önler. Jack bu dramatik sahneyi memnuniyetle izler. Çünkü ona göre bu durum vahşi kadının artık yavaşça uysallaştığını göstermektedir. Daha fazla vakit kaybetmeden aklındaki en cüretkar fikri uygulamaya koyar. Önce karısına vahşi kadına temiz kıyafetler giydirmesini emreder. Ardından onu hiç tereddüt etmeden evin bodrumuna götürüp zincirleyerek hapseder. Böylelikle Jack istediği zaman dilediği gibi onu kullanabilecektir. Sonrasında Jack bodrumun loş ışığında vahşi kadının yemek yiyişini ağır ağır seyreder. Kadının her lokmasını ağzına götürüşünü memnuniyet dolu bir ifadeyle izleyerek derin bir sesle ona "İşte böyle güzel bebeğim" diye fısıldar. Gece karanlığı evin her köşesine sindiğinde ve ev ahalisi uykunun derinliklerine daldığında Jack heyecanına yenilip sessizce yatağından kalkar ve gizlice bodruma iner. Ancak o an bilmediği bir şey vardır. Bu karanlık hamlesi tüm ailesinin hayatını paramparça edecek olayların fitilini ateşlemiştir bile. Çünkü Jack'in hemen ardından küçük oğlu babasının varlığını sezerek onun peşinden karanlık merdivenlerden aşağı iner ve babasının bodrumdaki vahşi kadınla yaptıklarına tanıklık eder. Ertesi gün anne ve babası evden ayrılır ayrılmaz küçük çocuk babasına özenerek sessizce yeniden bodruma gider. Yanında getirdiği bisküviyi vahşi kadına uzatır. Fakat vahşi kadının yiyeceğe karşı hiçbir ilgisi yoktur ve çocuğa karşı beklenmedik derecede sert davranır. Öfkeden kontrolünü yitiren çocuk arkasında sakladığı penseyi çıkarır ve acımasız bir tavırla vahşi kadına saldırır. Bodrum'dan yükselen korkunç çığlıkları duyan ablası dehşete kapılıp koşarak aşağı iner ve kardeşini güçlükle kadından uzaklaştırmayı başarır. Eğer ocak kazasında eşini kaybetmiş bir annenin iki çocuğuyla hayata tutunma mücadelesini izlemek istiyorsanız, Kadın sizi şefkatin ve direncin merkezine götürecek.